Nerede o?
Asuman mı? Çoktan çıktı o. Evet. Şimdi itiraf edebilirsin.
Neyi?
Beni kıskandın mı?
Hayır.
Evet, kıskandın.
Hayır.
Bu hayır içinde kocaman bir evet barındırıyor.
Ya bütün zararı ödeyeceğimizi söyledik. Niye hala bizi burada tutuyorsunuz?
Nefesini boşuna tüketme. Onu görev başındaki polis memuruna karşı gelmeden önce düşünecektin.
Ya zevk alıyorsun değil mi? Ya şu durumdan bile zevk alıyorsun.
Seninle aynı odadayken zevk alıyordum, evet.
Keşke o lambayı isabet ettirdiğim için burada olsaydım.
O zaman senin yanında olamazdım ama.
Elbisen güzelmiş.
Ha?
Elbisen güzelmiş.
Sağ ol.
Bana bak, beğendi seni ha.
Ya pardon, bakar mısınız? Çıkıyor muyuz? Ha?
Sen gel. Allah kurtarsın.
Memur Hanım, biz ne zaman çıkacağız? Ha? Biz ne zaman çıkarız? Memur Hanım?
Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel, haydi yavrum benim, muradımız tez.
Pardon, bakar mısınız? Şu arkadaşı susturur musunuz acaba rica etsem lütfen?
Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Memur Bey! Ben avukatımı istiyorum. Babamı ararım, o hemen yollar. Yasal hakkım var sonuçta değil mi?
Amirim onaylasın öyle.
Tamam, tamam. Bekliyorum ben.
Alçak ceviz dalları, sıva beyaz kolları. Kız nereden geleyim? Hep tutmuşlar yolları. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş.
Baba neredesin ya?
Sıkıldıysan sohbet edebiliriz.
Yok, kalsın. Sıkıntıdan patlamayı tercih ederim.
Ama sen bilirsin. Ben de kendi kendime konuşurum. Hacı, 8 yaşında falanım. Antep'teyiz. Bir bakkala girdik. Bakkal dediğime bakma, küçücük mekan. Tam ortasında da karısı duruyor, bir şeyler düzenliyor. Bizim çocuklarla fırlamalık yapıyoruz. Ben bilmeden kadının eteğine basmışım. Kadın ani bir hareketle çat diye dönünce kadının eteği yırtıldı. Paçalı donlarıyla ortada kalmasın mı? Adam bunu görünce sinirlenmesin mi? Üzerimize üzerimize gelmesin mi? Elinde boyum kadar sopa bir kovalıyor, yakalasa hastanelik edecek beni. Neyse biz mahalleye girdik. Dedim eve atarsam kendimi kurtulurum. Ama tam eve giderken adam laps ensemden tuttu. Kaldırdı sopayı, ben gözlerimi yumdum, dedim Allah! Bittik. Sonra bir ses. Bırak o çocuğu diye. Teyzem ya, benim kurtarıcı meleğim. Dedi ki Fırat'ın kılına zarar verirseniz sizin ümüğünüzü sıkarım. Adam korktu tabii. Kaçtı gitti.
İyi, dayak yemekten kurtulmuşsun.
Sen öyle san. Teyzem beni içeriye aldı. Ufaktan tatlı tatlı, terlikle. Neyse hak etmiştim. Sonuçta bütün mahalleyi karıştırmayı becerdim yani. Ne güzel günlerdi be.
Çıkıyor muyuz?
Ben de rüya görüyordum. Seni görüyordum. Merak etmiyor musun? Sormayacak mısın?
Umurumda değil.
Ya nasıl umurumda değil? Ata biniyordun, üstünde gelinlik vardı. Sarı.
Baba niye gece uyandırmadın avukatı? Sabaha kadar içeride kaldım, farkındasın değil mi?
Evet, farkındayım. Sen de avukatı uyandırıp kazık kadar kızımın otelde olay çıkardığını söylemeye ne kadar utandığımın farkında ol.
Sen niye pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun? Acımayın mı sen bana? Sabaha kadar kahroldum ben. Oğlum sen kaç yaşında işini gücünü almış insansın. Utanmayın mı beni karakol köşelerine sürüklemeye? He?
Teyzem bu defa inanmayacaksın ama benim hiçbir kabahatim yok. Arkadaşı oydu.
Sus! Düş önüme.
Neyse.
Çabuk!
Düş önüme çabuk, sen düş hadi.
Yaptım. Arabayla mı geldin?
Minibüs.
Burcu patateslerimi ver.
Geliyor şefim.
Bugün bir gariplik var şefim. Yukarısı cehennem gibi yani. Telefonlar hiç susmuyor.
Kandemir abi bekleyecekler, görmüyor musun halimizi? Eray ördeklerim.
30 saniye şef.
Hadi. Kapasitemiz belli Kandemir abi. En az bir saat bekleyeceklerini söyle. Sonra isyan etmesinler.
Şimdi anlaşıldı şefim. Çok ünlü bir influencer bizi paylaşmış sosyal medya hesabında. Kadının 2,5 milyon takipçisi var. Ondan millet akın etmiş bugün.
Süpermiş. Gerçekten süper. Zaten nefes alamıyordum. Çok iyi oldu.
Hanımlar ağzınız değil eller çalışacak. Yukarıda karnını doyurmak için bekleyen insanlar var. Tempo. Eray şu ördeğimi ver artık.
Sıcak.
Servis.
Geldim.
Devam, tempo.
Kandemir abi, sen Naz'ı gördün mü bugün?
Yo, görmedim.
Allah Allah ya. Nerede bu kız?
Kafa karışıklığı duygu mevcudiyetine delalet değil midir peki sence de?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Şef arkandayım.
Arpacık soğanım nerede? Ben alırım.
Şefim! Şefim! Şefim iyi misin? Ne yapacağız? Ayılmıyor.
Fırat Şef.
Ne yapacağız?
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar bekliyoruz.
Naz Hanım, Şebnem Hanım,
çok korkunç bir şey oldu. Ne oldu?
Fırat Şef düştü. Ne? Kendine getiremedik. Ne olur bir şey yapın.
Şebnem hemen ambulans ara çabuk. Tamam, tamam. Asuman, Asuman nereye gidiyorsun sen?
Fırat'ın yanına gidiyorum.
Lütfen durur musun? Müşterileri göndermemiz gerekiyor önce.
Ya umurumda değil.
Asuman rica ediyorum. Önce müşterileri göndereceğiz.
Kandemir abi.
Şefimiz rahatsız. Lütfen dışarı alabilir. Çok kusura bakmayın. Daha sonra yeniden bekleriz.
Alo, acil ambulansa ihtiyacımız var. Tabii hemen adrese veriyorum.
Fırat şefim.
Açın, açın, açın. Fırat, Fırat ne olur aç gözlerini ne olur ya. Fırat, Fırat duyuyor musun beni? Fırat, Fırat ne olur ya.
Fırat şefim. Fırat şefim.
Fırat! Fırat ne olur ya. Ne olur. Fırat aç gözlerini ne olur Fırat. Fırat duyuyor musun? Fırat! Fırat bir şey söyle ne olur, duyuyor musun beni? Fırat! Fırat! Fırat lütfen bir şey söyle, iyi misin? Fırat? Fırat duyuyor musun beni?
Şefim iyi misin?
Fırat. Fırat bir şey söyle.
Neredeyim ben?
Restorandasın. Yanındayım. Mutfaktayız. Ha? Daha iyi hissediyor musun?
İyi mi? İyi mi? Ambulansı çağırdım. Geliyor.
Fırat konuşsana ne olur.
Fırat şef, kalkabilecek misin?
Tamam. Dayan. Bir şey söyle ne olur hadi. Hı?
Neresi burası? Siz kimsiniz? Benim hava almam lazım.
Şef.
Tut.
Fırat şef.
Bak senin hayatta en çok uğraştığın insan benim. Benim için de sen öylesin. Ya nasıl hatırlamazsın? Hem de birbirimize yaptığımız onca şeytanlıktan sonra.
Benden başkasını hatırlamaz o. Aşkım, beni hatırlıyorsun değil mi? En büyük aşkını, nişanlını.
Ex nişanlı demek istedi kendisi. Şöyle anlatayım. Seni böyle nikah masasında bırakıp gitmişti. Oradan hatırlarsın belki Fırat'cığım.
Hayır. Bizim aramızdaki çok başka bir bağ. Hem onu hatırlasaydı Naz Hanım da hatırlardı o zaman.
Şebnem sen ambulans arar mısın? Nerede kalmış hadi.
Geliyor.
İyiyim ben, iyiyim. İyiyim. Ambulansa gerek yok.
Nasıl iyisin Fırat? Hiçbir şey hatırlamıyorsun.
Keşke unutsam be. Beni öldürmeye çalıştığını, nezarete düşürdüğünü, nikah masasında bırakıp gittiğini.
Fırat Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Böyle bir şeyin şakası mı olur?
Fırat yani gerçekten suyunu çıkarttın ha. Hepimiz kahrolduk burada.
Özür dilerim ama hazır fırsatını bulmuşken benim için ne kadar endişelendiğini ona göstermek istedim. Ayrıca sizlerden de özür diliyorum ama Fırat Şef kendisini size affettirecek. Hiç merak etmeyin.
Valla ben sana ne diyeyim bilemiyorum be. Ambulansı da iptal edeyim bari.
Cansın. Sağ ol.
Geri zekalı. Geri zekalı. Naz. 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 Ya tamam. Tamam.
Dur. Ya Şebnem bu adam resmen ruh hastası ya. Ruh hastası.
Ay bana sorarsan sadece aşık. Hatta sen de öylesin. Yani içinizde ne yaşıyorsunuz bilmiyorum ama dışarıdan görünen...
Şebnem lütfen devam etme.
Tamam, tamam peki susuyorum. Sadece son bir şey soracağım. Ondan sonra sonsuza kadar susacağım. Her şeye rağmen Fırat'ı hiç yaşamamış olmayı diler miydin? Naz, ya ben hiç aşık olmadım. Biliyorsun değil mi? Kendime izin vermedim çünkü. Yani belki de tam olarak burada hata yapıyoruzdur arkadaşım. Hı? Ya belki de kendimize koyduğumuz engeller hatadır. Ya biz yaşıyoruz diyoruz da biz ne yaşıyoruz ya? Çalış, didin, git, gel. Ben belki de dünyanın en güzel duygusundan, dünyanın en güzel nimetinden kendimizi mahrum bırakıyoruz. Niçin? Canım benim.
Ay canım. <laughs> Oo, halasının bir tanesi, güzeller güzelim. Gel bak kim var burada.
Görüyorum kim olduğunu. Kahkahalarınız içeriden duyuluyor zaten.
Hoş geldin Nazcığım.
Bu keyfinizi neye borçluyuz peki?
Birazdan görünce sen de keyifleneceksin.
Ben bir şey görmek istemiyorum. Teşekkürler. İyi geceler.
Fırat Şef hakkında.
Bu ne şimdi? Yeni bir hadi bir güzel Fırat'ı karalayalım kampanyası mı?
Taylan'ı dinle Nazlıcığım. Bu sefer elinde çok sağlam bir kanıtı var.
Sana en başından beri oyun oynayanın o olduğunu söylüyorum. Ama sen bana inanmıyorsun ve ben haklı çıkıyorum. Şimdi benim sözlerime değil, kendi gözlerine inanacaksın.